Antalyaspor Kulübü Başkanı Sayın Sinan Boztepe canlı olarak açıklamada bulundu. Bugün de kanalımıza geldi. Stüdyomuzda kendisini konuk etmiştik ve maçtan önce dedi ki bugün çok telefon aldım. Dediler ki bugün hakem kararlarıyla zor duruma düşeceksiniz. Bu maçta Antalyaspor'un hakları katledilecek diye kendi ağzından burada açıklamaları vardı ve şimdi daha sertini söylüyorum diye de kendi ağzından duyduk.
Yani biraz tabii ki eleştirmeye hakkı var. Bence çok çok haklı ama biraz kelimeler ağır mı oldu? Ondan emin değilim. Keşke bir kulüp başkanı biraz daha sakin olsa diye düşünüyorum. Diyorum ki milyon eurolar harcanmış kadrolar hakem ettirmesiyle maç kazanıyor. 2 gündür. Cumartesi Fenerbahçe, bugün Galatasaray. Evet. Sezonun en iyi maçlarından, en iyi ilk yarısından bir tanesini oynadı Antalyaspor. Atar atamaz. Mesele o değil. Adama rekabet edebilmek için bir şans vermiyorsun. En net açıklama galiba bu. Yani bir rekabet etme şansı vermiyorsun. Oyuncu da hissediyor maçın içerisinde. Yani sindiriyorlar, kolay çalıyorlar, olmayanı çalıyorlar ve Türkiye'nin marka değerinin Fenerbahçe Galatasaray rekabetinden ilerleyeceğini zannediyorlar. Ben bir tweet attım, dedim ki filler tepişir, karıncalar ezilir. Ezilen sadece Anadolu takımları değil. Federasyon eziliyor, MHK eziliyor, hakemler eziliyor, Anadolu kulüpleri eziliyor. Sizin yükselttiğinizi zannettiğiniz Türkiye'nin futbolda marka değeri de eziliyor. Yani dışarıdan bir adam gelip şu maçları izledikten sonra, bu arada bu kadar büyük paralar niye harcıyorsunuz ki? Siz ceza sahasına girdiğiniz zaman işi gören hakemler var. Harcamayın öyle yıllık 10 milyon euro falan vermeyin kimseye. Gerek de yok. Tümer abi. Vallahi gerek yok.
Hakemi transfer edin diyorsun.
Ay, ya transfer edin demiyorum da zaten çözüyorlar sizin için hikayeyi.
Hakem transfer sana destek olayım şöyle abi.
Boşuna etmeyin bu kadar. Günah yani paranıza da.
Kitap